Merhabalar. Bugün dolar bazında Borsa İstanbul hisseleri nasıl incelenir buna bakacağız. Video birkaç bölümden oluşuyor olacak. İlk bölüm dolar bazında bu hisselerin nasıl incelendiğinin anlatıldığı kısım olacak. Borsa İstanbul'daki hisseler bildiğiniz gibi hep Türk lirası cinsinden inceliyoruz ama dolar cinsinden baktığımızda hisselerin karları, zararları daha farklı yorumlanabiliyor. Belki daha doğru yorumlanabiliyor. Alım gücüne baktığımızda dolar ve Türk lirası karşılaştırması yaptığımızda. O yüzden dolar bazında bugün Borsa İstanbul hisseleri nasıl görüntülenir, nasıl tarihe göre incelenir buna bakıyor olacağız. Dediğim gibi video birden fazla bölümden oluşuyor olacak. İlk baştaki kısım dolar bazında Borsa İstanbul hisselerinin incelenmesiyle ilgili olacak. Alttaki o YouTube'un video ilerletmesi, geri alınması vesaire için kullanılan barından siz bu segmentlerin başlıklarına bakabilirsiniz. Ayrıştırıyor olacağım ben videoyu segmentlere. Birkaç tane daha farklı bölüm olacak. Dolar bazında inceleme haricinde onları da izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Çünkü orada da neden dolar bazında inceliyoruz, alım gücü, enflasyon, TradingView'daki bazı kullanım kolaylıkları vesaire sizin işinize yarayabilecek, yorumlarken kullanabileceğiniz bir değerli bilgiler verecek farklı bölümler olacak. Şimdi vereceğim bilgilerde kullanacağım hisseler tamamıyla yani keyfe göre seçilmiş hisseler, alınsın, satılsın, şöyle yapılsın diye kesinlikle tavsiye vermiyorum. Zaten böyle bir tavsiye vermek bildiğiniz gibi yani şu şuraya yatırım yapın, buraya yapın, şu artacak, bu düşecek demek manipülasyona girebiliyor, suç oluşturabiliyor. O yüzden kesinlikle öyle bir yatırım tavsiyesi vesaire vermiyorum. Sadece yorumlarken dolar bazında Borsa İstanbul hisselerine nasıl bakacaksınız onu anlatıyor olacağım. Şimdi başlayalım ilk bölümden. Ben hisseleri incelerken özellikle TradingView isimli web sitesini kullanıyorum. Siz farklı bir şey kullanıyor olabilirsiniz ama ben dolar bazında incelemeyi bu TradingView üzerinden anlatacağım. İncelemek için şöyle yapıyorum. Sıfırdan hatta web sitesine gireyim. Birlikte hemen sıfırdan incelemeye başlayalım. TradingView.com'a giriyorum. Giriş yaptığımda burada piyasaları aramak için buraya giriş yapabilirsiniz diyor. Tıklıyorum. Yukarıda bana sembol soruyor. Hangi hisseye bakacağımla alakalı. Mesela Türk Hava Yolları'nın hissesinin kodunu bilmiyorum. Direkt Türk Hava Yolları diyorum. Burada bana gösteriyor. THYAO diye. Tıklıyorum. Tıkladığım zaman THYAO olarak bana Türk lirası cinsinden onun fiyatını gösteriyor. 171 TL diyor. Türk lirası cinsinden 171 TL mi? Hemen kontrol etmek için Google'a yazıyorum. Google'da bana diyor ki evet 171 TL'dir bu. Türk Hava Yolları'nın hisse fiyatı diyor. Yani doğru şeyi görüyorum Türk lirası olarak. Şimdi peki ben bunu dolar cinsinden nasıl göreceğim? Şurada bizim giriş yapmış olduğumuz Türk Hava Yolları'nın hisse kodunu görüyoruz. THYAO diye. Bu hisse kodunu ben bir ufak değişiklikle dolar cinsinden görüntüleyebilirim. Bunu yapmak için bu THYAO'ya bir slash koyuyorum. Sonra da diyorum ki USD TRY. Burada bana birden fazla USD TRY gösteriyor. Farklı kaynaklardan Türk lirası ve dolar bazındaki dolar Türk lirası değişimini gösteren farklı kaynaklar bunlar. Ben genelde o andayı tercih ediyorum. Siz de karşılaştırma yaparken kendi istediğinizi seçebilirsiniz tabii ki. O andayı seçtiğimde dolar bazında göstersin diye bu sefer yukarıdaki hisse formatını ilk başta sadece şöyleydi, THYAO idi. Bunu slash o anda iki nokta üst üste USD TR'ye dönüştürüyor. Bu sayede biz bunu artık dolara endekslenmiş bir şekilde bu hissenin tarihsel değişimini görebiliyor olacağız. Enter'a basıyorum. Enter'a bastığımda şu anda mesela 100 küsür TL'lik gördüğümüz 170'ti sanıyorum. Türk lirası cinsindeki değeri artık dolara çevirdi. Tüm burada görmüş olduğumuz tarihsel veri o zamanın dolar kuruna göre seçtiğimiz kaynakta, işte o anda isimli bir kaynağı seçtik biz. O kaynağın paylaşmış olduğu tarihsel veriye göre dolar bazına endekslenmiş durumda. Bu sayede siz de artık hissenin fiyatsal değişimini dolar bazında takip edebilirsiniz. Mesela şimdi dolar bazında değişikliği kontrol etmeyi öğrendik. Dolar ve Türk lirası bazlı farka bakalım. Şu anda dolar fiyatındayız. Şöyle büyütelim. Dolar grafiği mesela 2022'den 2023'e kadar böyle görünüyor. Türk lirasına bakalım ne kadar fark etmiş. Tekrar aynı adrese giriyorum. Bu sefer USD TR'ye değil THYAO olarak giriş yapıyorum. Nereden bu yana bakmışız? Mayıs 2022'den bu yana bakmışız. Bunu da mesela Mayıs 2022'ye kadar çekeyim. Yani yaklaşık olarak evet bu şekilde. Şimdi mesela grafiği yan yana koyalım. Sağda görmüş olduğunuz grafik bu Türk lirası bazında yapılan değerlendirme. Solda görmüş olduğunuz ise dolar bazında yapılan değerlendirme. Farkı görüyor musunuz? Yani Türk lirası cinsinden özellikle şu aralığa baktığımızda <clears throat> Mayıs 2023 ve Haziran 2023'e baktığımızda çok çok yüksek bir artış gözlemlenebiliyor. Ama burada <clears throat> Mayıs ayına baktığımızda Mayıs ayından Haziran'a doğru gidişte şurada o kadar da yüksek bir basamak atlayan bir artış görünmüyor. Yani burada Türk lirası olarak baktığımızda enflasyonu da göz önünde bulundurduğumuzda ve Türk lirasının dolar bazlı değişimini göz önünde bulundurduğumuzda bayağı bir fark söz konusu. Bu sebeple dolar bazında hisselere bakmanız Türk borsasında özellikle size fayda sağlayacaktır. Grafikleri okumanız konusunda daha faydalı olacaktır. Şimdi ilk bölüm bitti. Artık öğrenmiş olduğunuz TradingView.com'u kullanarak burada dolar bazında, Türk lirası bazında hisseleri görüntüleyip dolar bazında da karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Biraz tersten olacak ama şimdi bunu niye yaptığımızı üzerine konuşacağız. Bu arada bu bilgi size faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız ileride de size bu tarz faydalı olabilecek içerikler paylaşıyor olacağım. Beğenmeniz ve abone olmanız çok önemli. Çünkü bir yandan da yayıncı hesabımın aktifleştirilmesine çalışıyorum. Yeni şeyler paylaşmam için beğenin ve abone olun lütfen. Teşekkür ederim. Şimdi ikinci kısımdan devam edelim. Niye biz bunları yapıyoruz? Niçin dolar bazında inceliyoruz? Biraz onu konuşalım. Aslında dolar bazlı bakmamızın sebebi bildiğiniz gibi para değerinin, yani paranın aslında değerin pek iyi bir ifade olmuyor ama paranın alım gücüyle alakalı bir konu. Ne demek bu paranın alım gücü? Atıyorum şu an mesela Türk Hava Yolları hissesine baktığımız için söylüyorum. Dediğim gibi hisseyle herhangi bir tavsiyede bulunmuyorum ya da başka bir hisse de olabilirdi bu. Tamamıyla rastgele seçilmiş bir hisse. Diyelim ki siz gittiniz şu anda neymiş bu? 2023 4 Ocak'ta Türk Hava Yolları hissesi aldınız. Sonra hissenin fiyatı 4 Ocak'tan 2 Haziran'a kadar neredeyse hiç değişmemiş. Şimdi Ocak ayında aldığınız 150 TL'lik hisse ile Haziran ayında almış olduğunuz 150 TL'lik hisse aslında baktığınız zaman ne kar ne zarar, değil mi? Hani hiçbir değişim olmamış gibi görünüyor. Aslında değil. Çünkü paranın bir zaman maliyeti var. Paranın üzerinde enflasyon var. Paranın üzerinde alım gücü değişimi var. Enflasyon zaten oraya dokunuyor. Bu sebeple o 150 TL artık aynı 150 TL değil. Siz kar zarar yapmamış gibi görünüyorsunuz ama aslında zarar ettiniz. Çünkü 150 TL'ye o zamanlar atıyorum yarım kilo peynir alabiliyorsanız şimdi o yarım kilo peyniri 150 TL'ye alamıyorsunuz. Çünkü fiyatı 220 TL oldu. Sallıyorum tabii ki fiyatları bu arada.
Yani aslında o para eski para değil. O para artık değerini kaybetmiş. O yüzden Türk lirası cinsinde böyle hisseleri incelediğimizde de biz aslında bir yanılgıya düşüyoruz. Sanki bakıyoruz mesela 6 aylık değişimle bakıyoruz, %30 artmış. Aa süper, %30 kar ettik. Aslında edilen kar matematiksel olarak sayısal bir kar. Yani sadece sayı değişmiş. Fakat bizim aldığımız et, süt, yumurta, ödediğimiz kira, arabanın taksidi vesaire daha pahalı hale gelmiş. Yani bizim özetle alım gücümüz düşmüş durumda. O yüzden alım gücüne endeksleyerek bir şekilde bizim bu hisse fiyatlarına ya da alacağımız evin fiyatına, alacağımız arsanın fiyatına bakmamız lazım. Alıp satarken bu fiyata dikkat etmezsek, enflasyonu göz önünde bulundurmazsak zarar ederiz. Burası çok kritik. Dediğimiz gibi nasıl peynir alırken fiyat değişimini görebiliyorsak, hisse değişiminde de o fiyat değişimi artık enflasyon sepetine göre her sene biliyorsunuz sepet yapılıyor. İşte biraz içerisine gıda konuluyor, biraz giyim konuluyor, biraz sağlık harcaması, şu bu her neyse tam hatırlamıyorum kalemleri ama buna göre bir enflasyon hesaplaması yapılıyor. Yani bunun sizin marketinize, giyiminize, sağlığınıza vesairenize harcadığınız şeyle iyice bir karşılaştırmanız lazım. Şimdi mesela bir örnek vermek için doların enflasyonuna bakalım. Şimdi dolardan bahsediyoruz ama genel anlamıyla tekrar şundan bahsedeyim. Alım gücü dedik. Biz niye dolar bazlı baktık o zaman? Dolar da bir para birimi. Doların da kendine ait bir enflasyonu var. Yani siz atıyorum 1980'de 1000 dolar aldınız döviz bürosundan, kenara attınız. Bugün 2023'te bozduracaksınız o 1000 doları. Artık o 1000 dolarla eskiden alınabilen şeyleri alamıyorsunuz. Doların da kendine ait bir enflasyonu var. Ha, Türk lirasına bazlı baktığımızda daha makul bir enflasyon ama gene bir enflasyon söz konusu. Peki biz niye dolarda da enflasyon varsa niye dolar bazında baktık? Çünkü alım gücünü bir şekilde enflasyonu çok yüksek olmayan bir para birimiyle karşılaştırmak istedik. Maalesef ki bizim para birimimizde biliyorsunuz enflasyon daha yüksek olabiliyor. Özellikle dolarla karşılaştırdığımızda. Ama dolara baktığımızda gene biraz daha makul ölçülerde bir enflasyon görüyoruz. Tabii yine de bu hesaplamaları yaparken doların da kendine ait olan enflasyonu dikkate almak gerekiyor. Örneğin bir yatırım yaptınız. Bir hissede 2003 yılında aldınız ve 2023 yılında bozacaksınız bu hisseyi ve 100 dolar aldınız diyelim.
Şimdi mesela kaç olması lazım o hisse fiyatının da şu an zararda olmamanız için? Bunu kontrol ettiğimizde baktığımızda gördüğümüz değer 165 küsür dolar ediyor. Yani siz 2003'te bir dolar yatırımı yaptınız ve hala 100 dolarsa o hissenin değeri, gene zarardasınız. Türk lirasında çok fazla oynak olduğu için bu değer tabi dolar bazında bakmak bir tık daha faydalı olabiliyor. Atıyorum buradaki yıl aralığını 5 yıla düşürdük diyelim, 2018'den 2023'e biraz daha makul bir enflasyona dönüşüyor. Gene tabi az buz değil, %20'lik, %21-22'lik bir enflasyon söz konusu. O yüzden kontrollerimizi yaparken bunu da mutlaka göz önünde bulundurun. Ha, buradaki enflasyon farklı ülkelerde farklı şekilde belki etki ediyor olabilir. Atıyorum dolar bazında enflasyon Amerika'nın kendisinde belki bu kadar yüksekken Türkiye'de belki biraz daha düşüktür. Hani fiyatların biraz daha makul olması sebebiyle yurt dışından insanlar geldiği zaman "Aa, burası ne kadar makulmüş" dediklerinde olduğu gibi. Ama gene bu enflasyonda doların da kendine ait enflasyonunu göz önünde bulundurmak şart. Dediğim gibi sadece dolar bazında incelemeyi anlatmayacağım demiştim. Bundan da bahsetmek istedim. Şimdi bir de TradingView'un bazı özelliklerinden bahsedeceğim. Benim kullandığım, herhangi bir firma ile ilişkin bir şeyim yok ama birazcık hani faydası olması açısından benim de kullandığım basit bazı özellikler var. Onu siz araştırıp uğraşmayın diye şimdi hızlıca biraz da ondan bahsedeyim. Üçüncü bölümde de TradingView'u anlatacağım. Şimdi TradingView'e geri dönüş yaptık. Gene hisse inceleme ekranında. Çok basit şeylerden bahsedeceğim. Çok detaylı kullanımlardan bahsetmeyeceğim. Benim çok sık kullandığım, sizin de büyük ihtimalle işinize yarayacağını düşündüğüm şeyler. Hadi şimdi inceleyelim. Şimdi TradingView'u açtığımızda şöyle bar bar kırmızı yeşil barlar görüyoruz. Buradaki kırmızı yeşil barları incelerken tek tek böyle mouse'umuzla işte hissenin fiyatı kaç olmuş? Atıyorum aşağıda tarihleri yazıyor. 17 Nisan 2023 diyor. İşte mouse'u indiriyorum. Sağ tarafta bakın değişim görüyorsunuz. 135, 134 bilmem ne vesaire. Bununla uğraşmadan o günle alakalı olarak bu yeşil ve kırmızı barlar, bu her tabi borsa ekranında bunu genelde böyle barlar şeklindeki gösterimde veriliyor. Ama hani belki çok sık kullanmıyorsunuzdur diye pratik görünmesi açısından anlatayım biraz detaylı dedim. Şurada mesela buradaki barın üstüne geldiğimde işte 23 Mart 2023'te sol üstte bakın şeyler var. O, H, L, C diye bu barların üzerindeki yazan fiyatların açıklamaları var. Nedir bunlar? Harflere göre inceleyecek olursak Ordu Open, Opening, yani açılıştaki hisse fiyatı, piyasa açıldığı zaman o güne ait hisse fiyatını gösteriyor. H, Hakkari High, o güne ait en yüksek fiyatı.
Low o güne ait en düşük fiyatı. C de close, kapanış fiyatı. Buna işte OHLC grafiği deniyor bu sebeple. Türkçe'ye çevrildiği zaman farklı harfler kullanılıyordu ama böyle de bilseniz olur OHLC olarak. Böylelikle hissenin <clears throat> o günlük değişimini rahatça takip edebiliyorsunuz. Mesela 27 Şubat'a geldim. Sol üstte hemen gözümle bakıyorum. Open 135'te açılmış. En yüksek 143.4'e çıkmış. En düşük 133.5'e düşmüş. Kapanışta da 143.4'e düşmüş. Değişimde işte %6.22 olmuş o gün için. Bu sayede şöyle üzerinde mouse'la uğraşmadan o güne ait piyasanın bilgisini karşılaştırabilirsiniz. Ya da farklı bir tarihle arasında ne kadar olmuş diye bakmak isterseniz, atıyorum 9 Aralık'ta açılış 135.8, bugün açılışta 169.8. Buradan farkı kontrol edebilirsiniz vesaire. Bu OHLC grafiği her borsa ekranında vardır tabii ki ama hani TradingView'da burada gözüküyor. Ondan bahsetmek istedim. Bir de bazen ilk açıldığı zaman şöyle yukarıda hissenin başlığıyla geliyor grafikler. Şu an düzgün görünüyor ama TradingView'un bir bug'ı herhalde bu. İlk böyle ekran geldiğinde şu bazen açık kalıyor ve kapanmıyor. Şunları kapatsak bile gene burada kalıyor ve open halinin şöyle üzerine geçiyor bu title barı. Bunu kaldırmak isterseniz de sağ tıklayıp symbol title'ı tıklarsanız bu kapanıyor. Güzel bir özellik, kullanmanızı tavsiye ederim. Bir de alarmlar var benim kullanmayı sevdiğim. Mesela Türk Hava Yolları'nın hissesinin fiyatı şu an işte dolar bazında bakalım mesela. Gene o andaya tıklıyorum, enter diyorum. Mesela burada baktığımızda işte şu an 7.26 7.26 olduğuna göre şu an diğer karşılaştırma yaptığımda önceki tarihlere göre yüksekte görünüyor. Atıyorum diyorum ki bunun fiyatını ben işte araştırdım, ettim. Kendi analizimi yaptım. Dedim ki işte hangi noktadan alacağım? Mesela şuraya kadar düşerse alacağım dedim. Hani düşmez ama işte çok umutluyum ben de işte. Dedim belki düşer. O zaman bununla alakalı alarm kurabiliyoruz. Burada alarmlar var. TradingView uygulamasına üye olursanız ve telefonunuza da indirirseniz bu alarmlar sizin telefonunuza da düşüyor. Şurada mesela alım noktası olarak benim için makul diyorum. Sağ tıklıyorum.
Diyorum ki buraya 2.93 olduğu zaman bana bir alarm oluştur. İşte burada kayıt olmamı istiyor vesaire. Siz kayıt olursunuz. Orada kendinize alarm oluşturabiliyorsunuz. TradingView haricinde sizin kullanmayı sevdiğiniz uygulama varsa, ben bunu daha faydalı buluyorum, farklı para cinsleri konusunda daha da güzel geliyor bana diyorsanız yorumlara bırakın lütfen. Ben de öğrenmiş olurum, ben de görmüş olurum. Bu şekilde tavsiye ederim kullanmanızı. İlerleyen zamanlarda daha da farklı konularda da bilgiler vereceğim. Dediğim gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz ve abone olursanız bu videoları çekmem için bana çok faydası olacaktır. Önümüzdeki dönemlerde de Amerikan borsalarına yatırımla alakalı bir video çekmeyi planlıyorum. Amerikan borsalarına yatırım için neresi tercih edilebilir? Yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir? Tabii ki bu yatırımla alakalı size yatırım tavsiyesi vermeyeceğim. Dikkat edilmesi gereken derken bunun mesela vergilendirme konusu var. ABD borsalarına yatırım yaparken vergide dikkat etmemiz gereken detaylı konular var. Kur değişimlerinin de vergilendirmeye dahil olması, dolar bazında Türk lirasındaki değişim size yine kazanç olarak sayılıyor. Oraya yatırım yaptığınızda, ABD borsalarına yatırım yaptığınızda ya da yabancı fonlara vesaire, yani yabancı geçen bir yere farklı para birimiyle yatırım yaptığınızda vergilendirilmede dikkat edilmesi gereken çok önemli şeyler var. Bunlardan bahsediyor olacağım. Dediğim gibi lütfen beğenin ve abone olun. Bu benim yeni video çekmem için önemli olacaktır. Çok teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Sorunuz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bildiğim bir şeyse cevap veririm. Bilmediğim bir şeyse araştırırım. Bilmediğimi de belirtirim. İyi günler dilerim.